Merhabalar sevgili öğrenciler. Derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda ikinci üniteye başlayacağız ve ikinci ünitenin ilk konusu olan Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsedeceğim size. Öncelikle neden Dünya Savaşı ismini aldığını söylemek istiyorum size. Ee, o yüzyılda dünyada var olan çok sayıda devlet bu savaşa katıldığı için ve daha önce emsali görülmemiş bir alana yayıldığı için biz bu savaşa Birinci Dünya Savaşı diyoruz. bin dokuz yüz on beş yılında başlamış ve bin dokuz yüz on sekiz yılında sona ermiştir Birinci Dünya Savaşı. Peki bu savaşın sebebi neydi? Niye bütün devletler karşı karşıya geldi? Böyle bir savaş yaşandı. Bunlardan bahsedelim. İlk olarak sömürgecilik yarışı ve milliyetçilik akımına örnek verebiliriz Birinci Dünya Savaşı nedenlerine. Peki neydi sömürgecilik yarışı? Sanayileşen devletlerin, yani sanayi inkılabını gerçekleştirmiş, seri üretime geçmiş ülkelerin ürünlerini pazarlayabilmek için pazar bulmak ve yeni ürünler ortaya çıkarmak için ham madde arayışına girmelerine biz rekabet diyoruz. Ve bu rekabet de bize sömürgecilik dediğimiz anlayışı getirdi. Sömürgeciliğin ne olduğundan daha önce bahsetmiştik ama gene de kısaca hatırlamanız için söyleyeyim. Sömürgecilik güçlü olan devletin güçsüz olan devletin bütün kaynaklarından faydalanması, yeraltı ve yerüstü kaynaklarını istediği gibi kullanabilmesi demekti. Yani güçlü olan devletler, sanayi inkılabını gerçekleştirmiş olan devletler güçsüz devletleri sömürme yarışına girecekler ve bu sömürgecilik yarışını kazananlar dünyanın kazanan devleti olacak. Evet, hemen bununla ilgili bir soru. Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerinden birisi de sanayileşme artı ham madde ihtiyacıdır. Yukarıda soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Sömürgecilik, uluslaşma, fabrikalaşma, silahlanma. Evet, sanayileşme ve ardından onun getirmiş olduğu ham madde ihtiyacı ne yarışını arttırdı çocuklar? Sömürgecilik yarışını arttırdı. Evet, bir diğer sebep ise milliyetçilik akımı. Hemen tekrar gene şöyle bir geçmişe gidelim. Fransız İhtilali ile birlikte hatırlıyorsunuz milliyetçilik düşüncesi tüm dünyaya yayılmaya başlamıştı. Yani büyük imparatorlukların, çok uluslu devletlerin egemenliği altında yaşayan milletler artık kendi ulusal devletlerini kurmak isteyecekler ve bu imparatorlukların egemenliği altında yaşamak istemeyecekler. Bu düşünceyle birlikte bu imparatorluklara karşı savaş açacaklar. Milliyetçilik akımı da Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebeplerinden biri olacak. Bundan en fazla etkilenen iki tane devlet olacak. Bunlardan bir tanesi çok uluslu yapıya sahip olan Osmanlı Devleti, bir diğeri ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu.
Evet, hemen tekrar bir soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olan gelişmelerden biri değildir? Ham madde ve sömürge arayışı, silahlanma yarışının hızlanması, milliyetçilik akımı, mandacılık düşüncesi. Evet, ham madde ve sömürge arayışının zaten önemli sebebi olduğunu söylemiştik. Bununla beraber silahlanma yarışının da etkili olduğunu söylemiştik. Milliyetçilik akımı en önemli sebeplerinden biriydi. Ancak Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerinden bahsederken mandacılık diye bir düşünceden bahsetmemiştik. Mandacılık diye nereden bahsetmiştik çocuklar, hatırlıyor musunuz? Hangi konuda bahsetmiştik? Evet, Wilson prensiplerinden bahsetmiştik. Wilson ilerleyen zamanlarda bazı ilkeler yayınlayacaktı. Sömürgecilik düşüncesi yerini mandacılık düşüncesine bırakacaktı. O yüzden cevabımız mandacılık olacak. Evet, şimdi gelelim Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerine. İlk olarak genel nedenlerinden bahsettik. Neydi bu genel nedenleri? Sömürgecilik yarışı, milliyetçilik düşüncesi, silahlanma yarışı, ülkelerin güç, daha da güçlü olma isteği. Peki devletlerin birebir özel nedenleri neydi? Bir de bunlara bakalım. Evet, Almanya ve İngiltere arasında ortaya çıkan siyasi ve ekonomik rekabet. Şimdi İngiltere zaten o yüz yıl için düşündüğümüzde gücünü tüm dünyaya kanıtlamış, sömürgeleri zaten çok geniş alana yayılmış güçlü bir ülkeydi. Ancak Almanya İngiltere'ye göre siyasi birliğini yeni sağlamış, sanayi inkılabını yeni gerçekleştirmiş ve sömürgecilik yarışına yeni girmişti. Bu yüzden de İngiltere kendisine rakip seçmiş, onun kadar güçlü olma isteğine sahipti Almanya. İngiltere'nin hoşuna gidecek mi bu tutum? Tabii ki gitmeyecek. İngiltere de gücünü koruyabilmek ve Almanya'nın kendinden daha güçlü olmasının önüne geçmek isteyecek. Yani Almanya'nın büyümesi İngiltere'nin işine gelmeyecek. Bu çıkar çatışması da iki ülkeyi karşı karşıya getirecek. Evet, bir diğer düşman grup ise Fransa ve Almanya. Hatırlıyorsunuz, hatırlıyorsanız derslerde bahsetmiştik, demiştik ki böyle esmer güzeli demiştik. Herkes onu istiyor, ona sahip olan dünyaya sahip oluyor. Çok güçlü demiştik. Yani kömürden bahsetmiştik. O dönem için sanayi inkılabını gerçekleştirmiş ülkelerin en çok ihtiyaç duyduğu şey kömürdü. Fransa ile Almanya arasında yer alan Alsas-Lorraine bölgesi dediğimiz bir bölge vardı. Bu bölge kömür havzasıydı. Yani kömür madeni açısından zengin bir bölgeydi. Fransa bu bölgeyi Sedan Savaşı sırasında Almanya'ya kaptırmıştı ve artık geri almak istiyordu. Bu çıkar çatışması da, yani Alsas-Lorraine bölgesi de Almanya ve Fransa'yı karşı karşıya getiren sebep olacak.
Evet, bir diğer düşman devletler ise Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla Rusya olacak. Ee, Avusturya Macaristan'la Rusya kendi aralarında Balkanları paylaşamayacaklar. Rusya'nın Panslavizm politikası, Avusturya Macaristan'ın ise daha geniş topraklara sahip olma mücadelesi iki devleti karşı karşıya getirecek. Siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya ise tıpkı Almanya gibi yeni sömürgeler elde etmek isteyecek. Akdeniz'de daha da güçlü ve söz sahibi bir ülke olmak isteyecek. O da bu savaşa bu sebepten girecek. Peki devletler arasında bloklaşma yani gruplaşma nasıl olacak? Şöyle ki çıkarları çatışmayan, politik düşünceleri ve işbirliği yönünden ortaklık sağlayan devletler kendi aralarında gruplar oluşturacaklar. Biz bu gruplara milletler arası politika dilinde bloklaşma diyeceğiz. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda iki tane blok yani iki tane grup olacak çocuklar. Evet, peki bu bloklaşma nasıl olacak, nasıl yaşanacak? Aynı düşünceye sahip çıkarları ortak olan devletler birbirlerinin yanlarında siyasi yol izlemeye başlayacaklar. Bu da diğer devletler arasında gerilimi arttıracak. Silah ve e, bloğu tehdide dayalı zoraki barış dönemi olacak. Yani savunma gücü en önemli caydırıcı güç olacak. bin sekiz yüz yetmişli yıllarda siyasi birliğini tamamlayan Almanya ve İtalya güçlenmek için sömürgecilik faaliyetlerine girişmişti. Bunu söylemiştik zaten. Almanya kendisine İngiltere, Fransa gibi devletlerin sömürgelerini seçecek ve onların sömürgelerine sahip olmak isteyecek. Yani onlara meydan okuyacak. Evet, şimdi bakalım bu bloklara. Bir tanesi ittifak devletleri dediğimiz devletler, diğeri ise itilaf devleti dediğimiz devletler. İtalya, Avusturya, Macaristan ve Almanya, daha sonra da Osmanlı'nın dahil olacağı grup ittifak grubunu oluşturacak. Fransa, Rusya, İngiltere ve daha sonra İtalya'nın yer değiştirmesiyle birlikte oluşan grup da İtilaf grubunu oluşturacak. Tabii ki burada verdiğimiz devletler belli başlı devletler çocuklar. Katılan devletler çok daha fazla. Peki İtalya neden taraf değiştirecek? Savaş başladığında ittifak grubundayken neden itilaf grubuna geçecek? Aslında İtalya savaş süresi boyunca, hatta savaş sonrasında da bir takım farklı politik yöntemler izleyecek. Şöyle ki İtalya savaş başladığında ittifakın yanında yer alacak ancak itilaf grubu ona bazı vaatlerde bulunacak. Ne gibi vaatlerde bulunacak? Ee, sahip olmak istediği bazı toprakları işgal etmesine ve oradaki egemenliğini sürdürmesine izin verecekler. Bu da İtalya için cezbedici olacak. Özellikle Akdeniz'deki gücünü arttırmak için Ege bölgesi İtalya'ya vaat edilecek. İtalya da bu sebeplerden İtilaf devletlerinin yanına geçecek.
İtalya'nın zaten Osmanlı topraklarında gözü olduğunu, orada büyük çıkar çatışmaları yaşandığını söylemiştik çocuklar. Ve bu vaatler İtalya için vazgeçilmez nimet. Evet, şimdi hemen bir soruya bakalım. Birinci Dünya Savaşı'na ittifak grubundan itilaf grubuna geçen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Zaten hepiniz cevabı biliyorsunuz çocuklar. Az önce de söylediğimiz gibi taraf değiştiren devlet İtalya olacak. Ancak yeri gelmişken şu hatırlatmayı da yapalım çocuklar. Evet, İtalya çıkarları doğrultusunda itilaf grubuna geçecek. Ancak milli mücadele sürecinde İtilaf devletleri ile İtalya arasında gene bir çıkar çatışması yaşanacak. İtilaf devletleri İtalya'ya vaat ettikleri yerleri ona vermeyecekler. Yunanistan'a vermeyi tercih edecekler. İtalya'ya vaat ettikleri yerlerin Yunanistan'a verilmesi İtalya'yı küstürecek. Bu yüzden de İtalya milli mücadele döneminde e, Türkiye ile savaşmayacak, işgal ettiği yerleri boşaltacak, silah ve cephanesini de Türkiye'ye verecek, topraklarımızdan ayrılacak. Yani bana vermiyorsanız sizin de olmasın düşüncesine bürünecek İtalya. Yani savaş boyunca İtalya farklı savaş politikaları izleyecek. Evet, bu hatırlatmamızın ardından devam edelim. Evet, peki savaş neden başladı? Az önce özel ve genel sebeplerini söylemiştik çocuklar. Ama tabii ki her olayın başlamasına e, sebep olacak bir bahane arandığı için buna da bir bahane aranacak çocuklar ve o aranan bahane de çok geçmeden ellerine geçecek. Peki ne olacak bu bahane? bin dokuz yüz on dört yılında çocuklar Avusturya Macaristan Veliahtının bir e, Sırplı milliyetçi tarafından öldürülmesi Birinci Dünya Savaşı'nın başlama sebebi olacak. Yani görünen sebebi, görünen bahanesi diyebiliriz biz buna. Ve bu olayın hemen ardından zaten Avusturya Macaristan İmparatorluğu hiç beklemeden Sırbistan'a savaş açacak. Hemen bir soru çözelim. Yukarıda verilen Birinci Dünya Savaşı sebeplerinden hangileri savaşın başlamasının görünürdeki sebebidir? Fransa'nın Almanya'dan Alsas-Lorraine bölgesini geri alması, almak istemesi, Rusya'nın izlediği panslavizm politikası, devletler arasında yaşanan ekonomik rekabet, Avusturya Macaristan veliahtının bir Sırp milliyetçi tarafından öldürülmesi. Evet, zaten hemen yeni taze bir bilgiydi çocuklar. Hepiniz buna sadece dört yani veliahtın öldürülmesi diyeceksiniz. Ama bu soruya geçmeden bazı bir iki hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi birçoğunuz panslavizm politikasını unutmuştur diye düşünüyorum. O yüzden panslavizm politikasını hemen şöyle kısaca bir açıklayalım. Ee, Slav topluluğu dediğimiz bir topluluk var. Rusya'nın ve Balkanlardaki birçok milletin bu topluluktan geldiğini düşünüyoruz biz ve bu topluluğa biz Slav topluluğu diyoruz. Rusya kendisi de Slav e, ırkından geldiği için bu Slav ırkından olan bütün devletleri kendi egemenliği altında toplamak istiyor. Yani Büyük Slav Birliği'ni kurmak istiyor ve bu birliğin başında da tek güç kendisi olmak istiyor. Biz bu Büyük Slav Birliği'ni kurma düşüncesine Panslavizm politikası diyoruz. Yani tüm Slavları bir birlik altında toplamak ve onları yönetmek Rusya'nın en büyük amacı. Evet, hemen devam edelim. Evet, peki savaş nasıl başladı? Az önce de söylediğimiz gibi bu e, Veliaht'ın öldürülmesinin hemen ardından Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a saldıracak. Ardından hemen Almanya onun yanında Rusya'ya saldıracak ve ardından Fransa'ya ve daha sonra hemen İngiltere savaşa dahil olacak ve Almanya'ya saldıracak. Ardından Avusturya Macaristan Rusya'ya saldıracak ve daha sonrasında zaten Osmanlı Devleti ve Amerika'da bu savaşa girecek ve savaş daha da geniş alana yayılacak. Evet, Osmanlı Devleti'nin savaşa katılması. Şimdi Osmanlı Devleti çocuklar Birinci Dünya Savaşı başladığında savaşa girmek gibi bir düşünceye sahip değildi. Ancak her ihtimali düşünerek tedbirler almış, seferberlik ilan etmiş, ülkesini koruma altına almayı planlamıştı. Yani savaşa girmek gibi bir düşüncesi yoktu savaş başladığında. Tarafsızlığını ilan edecek, boğazlarını bütün devletlerin ulaşımına kapatacak, ülke genelinde seferberlik ilan edilecek ve bütün e, kapitülasyonları kaldıracak. Kapitülasyon ayrıcalıktı. Bunu da hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Bazı e, devletlerin gemilerinin boğazının İstanbul ve Çanakkale boğazlarından geçme hakkı vardı. Kapitülasyonlar verilmişti onlara. Ancak bu kapitülasyonları kaldıracak. Boğazları tüm devletlerin gemilerine kapatacak savaş başladığında. Ancak ilerleyen zamanlarda durum böyle olmayacak. Peki ne kadar tarafsız kalacak Osmanlı Devleti? Bir süre tarafsız kalacak çocuklar ama çok uzun bir süre değil. Çünkü o dönem yönetimde etkin olan İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin Alman hayranlığı vardı bu dönemde. Alman subaylarına karşı büyük bir ilgi duyuyorlardı ve daha da önemlisi Almanya'nın güçlü olduğunu ve bu savaşı kazanacağını düşünüyorlardı. Yani Almanya'ya karşı bir sempati duyuyorlardı. Bu yüzden de bu savaşta Almanya'nın yanına kat-, Almanya'nın yanında katılınması gerektiğini düşünen bazı yöneticiler vardı. Bu da savaşta hangi grubu seçmemizde etkili olan sebep. Osmanlı yöneticileri savaşın zaferle sonuçlanacağına inanıyorlardı ve bu savaşa girerek bazı amaçları gerçekleştirmeyi planlıyorlardı. Neydi bu amaçlar? İlk olarak kaybedilen toprakları geri alabilirim düşüncesiydi. Bir diğeri ise kapitülasyonları kaldırarak eski bağımsızlığına ulaşmasıydı. Diğeri ise dış borçlardan kurtularak ekonomik bağımsızlığını gerçekleştirmekti. Yani Osmanlı bu üç sebepten savaşa girecek.
Osmanlı yöneticileri İlk olarak çocuklar aslında ittifak grubunda yer almak istemeyecekler. Osmanlı Devleti'nin önde gelenleri aslında ilk olarak İtilaf grubuna teklif götürecek. İtilaf devletlerine biz de sizin yanınıza savaşa girelim diyecek. Biz de sizinle birlikte bu cephede yer alalım diyecek. Ancak e, İtilaf devletlerinden olan İngiltere buna izin vermeyecek. Çünkü İngiltere Osmanlı'nın e, şu anki durumunun sadece onlara yük olacağını, savaşta herhangi bir ayrıcalık sağlamayacağını, üstelik Osmanlı'nın kendini koruyamayacağı için boğazların Almanya'nın eline geçebilme riski olduğunu göz önünde bulundurarak Osmanlı'nın bu teklifini kabul etmeyecek. Diyecek ki sen tarafsızlığını ilan et, topraklarını koru, savaştan uzak kal, biz sana zaten saldırmayacağız, bunun garantisini veriyoruz diyerek Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak isteyecekler. Ancak Osmanlı bu duruma boyun eğmeyecek. Ekonomik ve askeri gücü iyice zayıflamış olan Osmanlı Devleti bu teklifin reddinin ardından ittifak grubuna yönelecek. Yani Almanya'nın yanına yönelecek ve Almanya'da Osmanlı Devleti'nin bu teklifine göz ardı etmeyecek. Almanya bu durumdan faydalanmak isteyecek. Peki Almanya neden Osmanlı'yı savaşta yanında istiyor? Madem Osmanlı bu kadar güçsüz, madem İngiltere onun yanında istemiyor, Almanya neden isteyecek? Almanya'nın da istemesinin bazı sebepleri var. Öncelikle İngiltere'nin sömürgelerine giden yollar Osmanlı toprakları üzerinden geçtiği için Almanya İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu kapatmak isteyecek. Bir diğeri ise daha fazla cephe açılarak kendi üzerindeki yükü azaltmayı planlayacak. Osmanlı'nın elindeki halifelik makamını kullanarak Arapları da kendi tarafına çekmeyi düşünecek Almanya. Çünkü İngiltere'nin sömürgesinin büyük bir kısmı Orta Doğu ülkeleri, yani Müslüman topluluklar. Halifenin gücünü kullanabilirim diye düşünecek Almanya. Bir de Boğazlar yoluyla İngiltere'nin Rusya'ya yardım göndermesini engellerim düşüncesiyle Osmanlı'nın savaşa girmesine sıcak bakacak Almanya. Hemen bununla ilgili bir soru çözelim. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na Almanların yanında katılmasıyla durumlarından hangileri etkili olmamıştır? İttihat ve Terakki'nin ileri gelenlerinin Alman hayranlığı, Almanya'nın savaşı kazanacağına duyulan inanç, İngiltere'nin Osmanlı'nın yanında tutma isteği. Evet çocuklar, sadece üç. Diğer ikisi Osmanlı'nın Almanya'nın yanında yer almasının sebepleri, ancak üç bu sebepler arasında değil. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılın sonunda Almanya'nın yanında savaşa girmek istemesinin nedenleri arasında hangisi gösterilemez? Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemesi, askeri alanda yenilikler yapmak istemesi, İngiltere ve Fransa'nın takındığı olumsuz tutum, Almanya'nın savaşı kazanacağına olan inancı.
Evet, şıklara tek tek baktığımızda çocuklar, siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemesi. Bunu söylemiştik. Tüm dünyada bir bloklaşma, bir gruplaşma oluşurken Osmanlı Devleti tek başına kalmak istemeyecek. İngiltere ve Fransa'nın kendisini itilaf grubunda istememesi ve Rusya'nın kendisi üzerindeki baskısının devam etmesi onun kendini güvende hissetmemesine sebep olacak ve Almanya'nın güçlü olduğunu, bu savaşı kazanacağına olan inancı da onun Almanya'nın yanında yer almasında etkili olacak. Ancak askeri alanda yenilikler yapılmasının yer aldığı grupla herhangi bir ilgisi yok. Evet, bütün bu düşünceler ve içerisinde bulunduğu durum Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında yer almak zorunda bırakacak. Peki Osmanlı Devleti bu savaşa tam olarak nasıl girecek? Bundan bahsedelim. Şimdi bu yaşananların ardından Osmanlı ile Almanya arasında gizli bir ittifak sözleşmesi imzalanacak ve imzalan, imzalanan bu sözleşmenin hemen ardından Akdeniz'de Goben ve Brislav adlı iki Alman gemisi geçiş yapacak. Bu gemilerin geçiş yapmasının hemen ardından Osmanlı Devleti bu gemileri aldığını ilan edecek ve Goben ve Brislav ismini Yavuz ve Midilli olarak değiştirecek. Osmanlı sancağı takılan gemiler Çanakkale Boğazı'ndan geçerek yollarına devam edecekler. Ve bu Osmanlı gemisi olarak Karadeniz sularında yüzen bu iki gemi Rusya'nın Odessa ve Sivastopol dediğimiz iki tane liman şehrini bombardımana tutacak çocuklar. Ve böylelikle Osmanlı Devleti tam olarak savaşa girmiş olacak. Çünkü dışarıdan bir gözle bakıldığında her ne kadar gemiler Almanya'ya ait olsa da içindeki subaylar, yani gemi yönetimi Almanya'da da olsa da gemiler Osmanlı bayrağı taşıdığı için ve Yavuz ve Midilli olarak Osmanlı Devleti de bu gemileri sahiplendiği için bombardımanı yapan devlet de Osmanlı Devleti olarak kabul edilecek ve hemen ardından zaten Rusya da Osmanlı'ya savaşı ilan edecek ve böylelikle Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na katılmış olacak bin dokuz yüz on dört yılında. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle birlikte savaşın gidişatında bazı değişiklikler olacak. Ne gibi değişiklikler? Savaş daha geniş bir alana yayılacak. Yeni cepheler açılacak ve savaşılan cephe sayısı daha da artmış olacak. Almanya'nın yükü hafifleyecek. İttifak grubu avantajlı duruma geçecek. Osmanlı Devleti'nin paylaşılması gündeme artık daha çok gelmeye başlayacak. Boğazların İtilaf devletlerine kapatılması da Rusya'yı zor durumda bırakacak. Özellikle ekonomik ve askeri olarak çok zor duruma düşecek Rusya. Çünkü İngiltere ona göndereceği yardımı gönderemeyecek. Evet, hemen bununla ilgili bir soru çözelim. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılmasıyla birlikte durumlarından hangileri gerçekleşmiştir? Savaşın alanı genişledi, savaşın süresi uzadı, savaşan devlet sayısı azaldı. Evet çocuklar, cevap bir ve iki olacak. Yani savaşın alanı genişledi ve savaşın süresi daha da uzadı.
Evet, dedik ki Rusya'nın Sivastopol ve Odessa limanına saldırmasının ardından Osmanlı Devleti resmen savaşa girmiş olacak ve artık sıcak çatışmalarda, cephelerde görev almaya başlayacak. Peki Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephelerde savaşacak? Şimdi bu dersimizde sadece bunlara başlık olarak bakacağız çocuklar. Bir dahaki dersimizde daha ayrıntılı olarak cepheleri sizlere anlatacağım. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheleri üç başlık altında toplayacağız. Bunlardan biri taarruz cephesi, yani saldırı cephesi, ikincisi savunma cephesi, üçüncüsü ise müttefiklerine yardım ettiği cepheler. Taarruz cepheleri Kafkas ve Kanal diye iki grupta inceleyeceğiz. Savunma cepheleri Irak, Hicaz ve Yemen, Suriye ve Filistin ve son olarak da Çanakkale cephesi. Bir diğeri ise müttefiklere yardım ettiği cepheler. Bu cephelerde Osmanlı Devleti sıcak savaş yapmayacak çocuklar. Burada sadece kendisine ortak olan blok devletlerine, yani müttefiklerine yardım gönderecek bu cephelerde. Bunlar da Makedonya, Galiçya ve Romanya olacak. Evet sevgili öğrenciler, bugünlük de dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftaya Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda yaptığı savaşlar ve göre, e, savaştığı cepheler konusunu daha ayrıntılı işleyeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere.